Girmiş bulunmaktayız. Nisan ayının son haftasında Aslan Burcu kadınlarını ve Aslan Burcu erkeklerini tarot kartlarından gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. Bu hafta aşk hayatınız, kariyer yaşantınız, arkadaşlarınız ve dostlarınızla bağlantılarınız, aile akraba ilişkileriniz nasıl gidecek, neler olacak? Bu haftayla ilgili biraz destek, bilgi istiyorum. Aslan Burcu kadınlarının yorumlarımızı bittikten sonra kartlarımı tekrar karıştıracağım ve Aslan Burcu erkekleri için yine aynı sorular doğrultusunda kart destemden kart isteyeceğim. Bakalım bu hafta genelinde hafta nasıl seyrediyor Aslan Burcu için? Aslan Burcu kadınları Nisan ayının ilk son haftası için kartlarımı karıştırıyorum. Nisan ayının son haftası için kartlarımı kestim ve Aslan Burcu kadınları için. Şimdiki zaman gelecek zaman olarak bakıyorum, yorumlamamı öyle yapıyorum. Şimdiki zaman şu an videoyu izlediğiniz dakikalar ve gelecek zaman Nisan ayının son haftası olarak niyetlendik. Bakalım Aslan Burcu kadınlarının aşk hayatı, ilk önce aşk hayatıyla başlıyorum. Daha sonra meslek yaşantınız, kariyer çizginiz ve aile yaşantınız. Şimdi sevgili Aslan Burcu kadınlarının aşk hayatındaki gündeminde aslında yaşadığınız ilişki sizi onure ediyor, sizi tatmin ediyor, sizin hayatınızdaki mutluluklarınız ve hayatınızdaki bulunan adam aynı çatı altında toplandığı zaman sizin hayatınızda e, elverişsiz ortamların bile elverişli olduğu bir zaman diliminden geçmektesiniz. Farklı mutlulukların, farklı sevgilerin gündeminizde oluşu sizin öyle aşk arayışı ya da hayatınızda bir adam olsun, bütün ana merkez hatlarım onun çevresinde dönsün gibi bir zihniyet taşımadığınızı belirtiyor kartlar. O kadar yaşanmamış duygularınız, o kadar e, yaşanacak olaylar var ki bunu gündeminize almak, bunun planlamasını yapmakla ilgili olan bir süreçten geçtiğinizin haberini veriyor. Aynı zamanda Nisan ayının son haftasında şöyle de bir şey der Aslan Burcu kadınları için kartlarım. Evet, Aslan Burcu kadınları o kadar çok güzel mutluluklarla hayatını bezemiş ki hayatındaki mutlulukların akabinde yaşadığı aşk onun hayatında e, sevgi çemberindeki eksik nokta ya da tamamlayıcı noktada denilebilir. Sizin tamamlayıcı noktanız ve yaşam standartlarınız o kadar e, iyi bir düzlemde ki bu hafta hem yaşadığınız ilişkiden tatmin ve mutluluk duygularıyla ayrılıyorsunuz hem de Planlanan süreçte yapmanız gereken işleriniz, sorumluluklarınız, görevleriniz neyse bunları yerine getirmek uğruna verdiğiniz mücadelede doğru orantıda gitmekte. Bu hafta sevgi çemberi Aslan Burcu kadınlarının etrafında oluşmuş diyebilirim. Şöyle ki Aslan Burcu kadınları meslek yaşantısında ya da yatırım yaptığı yerlerde finansınızı değerlendirdiğiniz ya da şu anki geçim kaynağınızdaki para sizi memnun etmiş ve istediklerinizi alabilmiş ve hayatınızda gidişatınızı konumlamak üzere bir takım kararlar almışsınız bu meslek yaşantınızla ilgili olan süreçte. Fakat gelin görün ki bu insanların bu hafta gözüne gözüne batıyor sevgili Aslan Burcu kadınları. Bu hafta biraz dikkatli, bu hafta biraz temkinli davranmanız gereken bir süreç. Bazı e, içinizde kuşkular yaratan, şüpheler uyandıran ve e, duyulur mu, hissedilir mi veya e, yanlış anlaşılır mı diye endişeler içerisinde olduğunuz bir durum var ise endişeleriniz ve kurgularınız boşa değilmiş. Sizin meslek yaşantınızdaki iş arkadaşlarınız ya da rakip firmalarda çalışan başka bir bireyler, insanlar, sizin mevki ve yerinizde gözü olanlar, sizin başarısız olmak ya da suçlu duruma düşürmek için e, harekete geçiyorlar. Bu yüzden biraz daha göze batmamaya özen gösterin bu hafta. Aile ve akraba ilişkileriniz şimdiki zaman aralıklarında sevgili Aslan Burcu kadınları sıkı dostluklar ve sıkı bağlantılarla özdeşilmiş. Aslında hayatınızda mutsuz olduğunuz noktalarda öyle dostluklar, öyle arkadaşlıklar edinmişsiniz ki bir telefon açsanız yanınızda bitecek dostlarınız ve arkadaşlarınızın olduğunun haberini veriyor kartlar. Siz onlara destek ve yardıma hazır, onlar da size aynı şekilde destek ve yardıma hazır bir şekilde hayatınızda bir aile gibi olan dost çemberinden, arkadaş çevrenizden bahsediyor. Siz bu insanlara o kadar çok güveniyorsunuz ki, o kadar çok hayatınızda e, bu insanlar e, yer almış ki sanki bir seyahate gitmek, bir yolculuğa çıkmak, e, bir maceraya katılmak onlarsız olmaz. Muhakkak onların da haberi olması lazım. Muhakkak onların da gelmesi lazım. Muhakkak hayatınızdaki bu e, enerjisel döngüde Aslan Burcu kadınlarının arkadaş çevresi, dost dediği, kanka dediği ve hiçbir zaman e, onlarsız yapamayan, sürekli bir dedikodu, sürekli bir e, konuları olan, sürekli haşır neşir olduğunuz bu sıkı fıkı dostlarınızla, bu aile yaşantınızdaki kişiler, karakterler de olabilir. Yeğeniniz, kuzeniniz, uzaktan akrabanız. Bunlarla o kadar güzel bir bağ kurmuşsunuz ki bu bağ neticesinde siz Bir seyahat programı yapıyorsunuz bu hafta. Meslek yaşantınızla ilgili gerek sizin arkadaşlarınız gerekse arkadaşlarınızın size teklif ettiği bir iş doğrultusunda sosyal medya kanallarında reklam vermek, kendinizi tanıtmak, arkadaşınızın firmasını tanıtmak ya da müşteri bulmak, onlar size aynı şekilde sizi tanıtıp müşteri bulmak hususunda önemli bir süreçten geçiyorsunuz ki hatta ve hatta bu hafta kankalarınızla, arkadaşlarınızla, bu sıkı dostu arkadaş dediğim kişilerle birlikte bir fitness salonuna yazılmak, spor faaliyetlerini gündeme almak ya da e, sizin e, formda hissedebileceğiniz bir aktivitede yer almak üzere arkadaşlarınızla birlikte ortak karar aldığınız bir döneme geçiş yapıyorsunuz. E tabi yaz gelince biraz daha böyle e, vücuda e, dikkat eden kadınlar, bireyler olarak e, Aslan Burcu kadınları ama daha yatkın. Bu da arkadaş çevresinin ya tavsiyesiyle ya da onların vasıtasıyla olacak bir döngü. Bu, bu hususta sevgili Aslan Burcu kadınlarının genellemesine baktığımız zaman geçmiş zaman, yani şu anki zamana kadar yaşadığınız duygular hep sizi memnun kılacak ama içerinizde tedirginlik yaratan, endişeler yaratan e, ve kuşkular duyduğunuz bazı olayların gündeme alınıp alınmaması ile ilgili kendinizi yargıladığınız bir süreç. Bu süreçten sonra Nisan ayının son haftasında Aslan Burcu kadınlarına der ki, hayır, sen kendi endişelerini bir tarafa bırak. Çünkü hayat devam ediyor. Meslek yaşantın ve iş arkadaşların, ailen hepsi senin etrafındalar. Hepsi olmazsa olmazların. Hiçbir, hiçbirisini atamazsın ya da e, atsan bile hikayeleriniz sizi yalnız bırakmaz. Yaşadığınız hikayeler ne olursa olsun bunun e, kalıntılarıyla birlikte yaşamak durumunda kalıyor insan ki böyle bir durumda bu hafta meslek yaşantınızda aile bireyleriniz ve dostlarınızla aranızdaki sıkı bağlar, aşk hayatınızdaki mutlu anlar tabii ki meslek yaşantısında biraz sürtüşmeye ve tartışmaya neden olacak. Başka insanların e, sizin yerinizde olduğunun zihniyetinde olarak hareket etmeniz gerekli. Çok fazla meslek yaşantınızdan bu hafta söz etmemeniz gerekli. Eee, tartışmalı alanlar var. Sanki sizin yapmış olduğunuz bir hata ya da anlaşılmazlıklardan kaynaklanan bir sorun, bir sorunla birlikte alım satım yaptığınız ya da e, bir taksitle bir alışveriş yaptığınız, bilmiyorum. Bununla ilgili bir durumun ya da ödenmeleriyle ilgili, sorunla ilgili bir problemin giderilmesiyle ilgili maddi bir problemin maddi bir zarar yüzünden çıkacak tartışmalardan bahsediliyor.
Ve yerinde görmek, analiz etmek için çıkılacak bir seyahatten bahsediliyor. Böyle. Yorumumu ve sunumu beğendiyseniz bu videonun altına bir beğeni isterim. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone de olursanız çok çok memnun olurum. Çok teşekkür ederim. Mayıs ayının ilk haftasında görüşmek ümidiyle hoşça kalın. Şimdi gelelim sevgili Aslan Burcu erkeklerine. Bakalım Aslan Burcu erkekleri bu hafta nasıl bir zamana geçiş yapmış? Aslan Burcu erkekleri için kartlarımı karıştırıyorum. Aslan Burcu erkekleri Nisan ayının son haftası için kartlarımı kestim. Ve Aslan Burcu erkekleri için şöyle kart dizilimimi istiyorum. Şimdiki zaman ve gelecek zaman olarak bakıyorum. Şimdiki zaman şu an benim videoyu izlediğiniz zamanlardaki duygusal yoğunluklarınız ve Nisan ayına, Nisan ayının son haftasına yansıyacak durumlar neler olacakmış. Sevgili Aslan Burcu erkekleri, hayatınızdaki yaşadığınız ilişki aşk boyutunda, aşkla ilahi aşkın birleşimi boyutunda bir durum. Bir kadına beslediğiniz aşkın lütufu, bir kadının hayatınızda oluşu ve bir kadın tarafından beğenilmek sizin e, manevi olarak yükselime geçmenizi sağlıyor ve bu yüzden sizin hayatınızda olmazsa olmazlarınızdan biri de kadın arkadaşınız, eşiniz ya da değer verdiğiniz hanımefendiden bahsediliyor. Bu hanımefendiyle ilgili olan kısımda bazı merhamet duygularınız da ön planda. Acıma hissiniz, yardım etmek ya da yardımlaşmak hususunda kadın arkadaşınıza yön vermek, onun iyi olmasını ya da onun da bir işlerle meşgul olmasını aracı olmak gibi bir durumla kendi iç huzurunuzu sağlamak üzere harekete geçen bir enerjiden bahsediliyor. Bu kadına destek vermek, yardımcı olmak, ayaklarının üzerinde durmasını sağlamak, gelecek planlaması ya da gelecek kaygıları taşıyan hanımefendiye yardımcı olmak hususunda e, siz elinizden geleni yapıyorsunuz. Hatta ve hatta ona fırsatlar açarak ona bazı kapıları da e, sunuyorsunuz. Buralardan girip kendi hayatını şekillendirebilir, yönlendirebilirsin diyerek ona yardımcı da oluyorsunuz. İyi de yapmışsınız. Bu hafta daha sağlıklı, daha verimli, daha e, beklentisi yüksek bir aşk hayatına geçiş yapmışsınız. Para kazanımlarınızın arttığı bir dönemde kendinizi daha kudretli, daha güçlü hissediyorsunuz. Daha önceden yapmam, asla gitmem dediğiniz kadın arkadaşınızın e, teklifi ya da hediyesi için e, biraz kesenin ağzını açan sevgili Aslan Burcu erkeklerinden bahsediliyor. Aslan Burcu erkeklerinin aslında hayatında ki kadın arkadaşı, eşi ya da istediği kadın için biraz masraf yapmanız gerekliymiş. Yani bu inancınız, beyefendiliğiniz, yeriniz, hükmünüz, e, karakteriniz, güçlü tavırlarınız, sağlam karakteriniz ya da e, baskın erkekçi yanınızın baskın olmasıyla kadın arkadaşınız sizin başınızda işte aşık olacak, şöyle olacak, böyle yok. Yani bu kadını elde etmek istiyorsanız kesenin ağzını açacaksın Aslan Burcu erkeği. Hediyeler alacaksın, yemeğe çıkaracaksın, ona e, para vereceksin, borçlarını kapatacaksın, faturalarını ödeyeceksin. Yok öyle bedavadan aşk size. Bu hafta öyle. Açtığınız dakika kendinize zaten o ilişkinizdeki boyutlanma daha farklı gözükecek. Sevgili Aslan Burcu erkekleri, Aslan Burcu kadınlarına çıkan o tartışmalı süreç sizin şu anki zaman aralıklarınızda anlaşmazlıklardan dolayı ya da bir husumetliğinizden dolayı rakip firmalarda çalışan fakat yerin sizin yerinizde gözü olan bireylerden dolayı, bazı çıkmazlardan dolayı e, paylaşamadığınız ve birbirinizi suçlu bulduğunuz çalışma arkadaşlarınızdan bahsediliyor. Herkes birbirinin kuyusunu kazmış ve herkes hayatındaki o yaşam mücadelesinde görev ve sorumluluğunu kapmak, almak için biraz e, tartışmalı alanlar, biraz e, dediğim dedik alanda çalışma sürecini devam ettirmek hususunda performans gösterdiğiniz yer, muhit, alan, yaşam yeriniz neresiyse burayla ilgili alınmış olan kararlar doğrultusunda Nisan ayının son haftasında yine yeniden başlamak, yeniden e, hayatınızı konumlandığınız yerde şekillendirmek ve haklı olduğunuz dava üzerinde ısrarcı ve temkinli davrandığınız bir süreçten bahsediliyor. Şöyle ki bir tarafta değnek ası, yeni başlangıçlardan istediğiniz ve ısrarcı olduğunuz o öğretinin peşi ardına giderek işinizin başında ve e, gerek bilerek gerek bilmeyerek Hatalar da olabilir. Pürüzsüz, kılçıksız bir zaman geçirilebilir. Fakat şurada da değnek serisinde tartışan insanları görüyorsunuz. Bu da sizinle aynı meslek sektöründe olan e, ticaret erbaplarınız, görüşmekte olduğunuz, alım satım olduğunuz, alım satım yaptığınız malzeme ile ilgili olan insanlarla ilgili olan tartışmalar. Bunlar rafa kaldırılıyor ve siz gene işinizin başında hayatınızı, e, hayatınızın mücadelesinde e, vermek için kaldığınız yerden devam ettiğiniz yine aynı insanlar, aynı görüşmeler, aynı potansiyel vesaire bir değişiklik meslek yaşantınızda yok. Aynı zamanda aile ve aa, şurada çok yüksek bir enerji var sevgili Aslan Burcu erkekleri. Bir tarafta Aziz kartı çıktı, bir tarafta Azize kartı çıktı. Önemli bir durumdan bahsediliyor. Bir ayrılık, bir anlaşmazlık. Kadın arkadaşınızla, eşinizle, sevdiğiniz, değer verdiğiniz insanla uyumsuzluklar, e, tartışma alanları, sizin yeni başladığınız bir iş, yeni aldığı, almak, almak istediğiniz ama eşinizin ya da anneniz de olabilir bu. Ee, Azize kartını anne de yorumlayabiliriz. Bir sevgiliniz yok ise. Buna e, karşı cinsten bir kadın ama sizin hayatınızda önemli olan bir kadının e, sizin hayatınızdaki tartışma alanlarının yaratıldığı ve sizin hayatınızdaki almış olduğunuz kararlara red cevabı vererek biraz daha sizi korumak, biraz daha risk almanızı önlemek için veya sizi kıskandığı için gıcıklık olsun diye e, sizinle böyle saçma sapan şey, saçma sapan şeylerden kavga eden, tartışma yaratan, moralinizi bozan veya hayatınızda huzursuzluk yaratan, endişeleri olan ve bu endişelerin üzerine üzerine giden hanımefendinin e, enerjisi var. Sanki böyle Aslan Burcu erkekleri bir ilişkiden çıkmak, bir ilişkiden kopmak, başka bir ilişki değil ama meslek sektöründeki o yerini sağlam alabilmek için daha çok koşuşturmak, daha çok öğrenmek, daha azimli davranmak hususunda harekete geçmiş ama hanımefendi sanki bunu ısrarla anlamamış ve tartışma alanları yaratmış. Bu yüzden de e, hukuksal bir mücadeleden bahsediliyor. E, bir ayrılıktan, bir nafakadan, e, yapılmış ya da alınmış, borç olarak alınmış ya da isteyerek maddi bir krize sokulmuş ya da aldatılmış, ihanete uğramış bir kadının adliye korulu, koridorlarında çığlıklarından bahsediliyor. Dayak yemiş sizin tarafınızdan.
Böyle bir adalet kartı çıktı çünkü. Ya da siz hanımefendiden e, rahatsız oldunuz, artık size e, tehdit mesajları yolluyor, sizin işte e, gururunuzu, onurunuzu ayaklar altına alan bir mesajla sizi rahatsız ediyor. Böyle bir adliye koridorlarında görüyorum Aslan Burcu erkeklerini. Bir şikayetten bahsediliyor. Hayırlısı olsun. Eğer böyle bir durumda varsa zaten hani bir gerçek ortaya çıkmış. Eskiye dair bir süreç, eskiye dair yansımaların şu andaki olaylara şekil vermesi maalesef ki sizin bazı hukuksal mücadeleleri başlama, başlamanıza neden vermiş. Bu kadın arkadaşınızın eskiye dair yaşadığı bir ilişkideki psikopat bir adamın hayatınızda, gündeminizde olmasıyla da özdeşebilir. İlla sizinle bağlantılı değil ama sonuçta hanımefendinin merhamet ediyorsunuz, acıma duygunuz var, ona sahip çıkmak, onunla birlikte olmak, aynı zamanda yardımcı olmak isteyişinizden dolayı belki de bir hukuksal mücadeleye geçiş yapılıyor. Yani e, böyle bir zaman dilimine geçiş yapmış sevgili Aslan Burcu erkekleri. Benden söylemesi. Yorumumu ve sunumumu beğendiyseniz bu videonun altına bir beğeni isterim. Çok teşekkür ederim. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.